Merhaba arkadaşlar. Hani siz bizim balon videomuzu çok beğenmiştiniz ya. Biz de size bir tane daha balonla ilgili bir tane oyun yapacağız.
Evet, şimdi oyunumuz nasıl arkadaşlar? Ben de size anlatayım. Şimdi birkaç tane balonumuzu şişirdim arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra birkaç tane daha balon şişireceğiz. Daha sonra da balonların gözlerimizi bununla kapatıp hangi balon renginin olduğunu tahmin edeceğiz.
Balon yapacağız.
Kaç tane balonumuz var? Kaç tane balon kazanacağız? Ona göre de oyunun kazananı belli olacak arkadaşlar. Şimdi ben birkaç tane, 4 tane şişirdim. Hatta bir tane de şişirmiştim kırmızı ama patlak çıktı. Bu nedenle birkaç tane daha şişirmemi istedi İsra Öykü. Ben de şimdi kırmızıyı şişireceğim. İnşallah patlak değildir arkadaşlar. Şimdi şişirelim. Sonra da gözümüzü bağlayıp balonun rengini tahmin etmeye çalışacağız.
Yapacağız. Yes, anne patlat değil.
Evet, patlak değil arkadaşlar. En sonunda patlak olmayan bir kırmızı balon bulabildik. <laughs> Evet, şimdi moru şişirelim arkadaşlar. 2 tane mor olacak. Bakalım inşallah bilebilirim bu sefer.
Bir de iki tane sarı. Arkadaşlar bir de bu sarılar altın rengi sarısı.
Evet, bakalım şimdi kaç tane balon hangimiz bulabileceğiz. İnşallah ben bulabilirim. Kesinlikle hile yok. Böyle kazanan ben olmasam da İsra olmasa da üzülmeyeceğiz. Sonuç olarak bu bir oyun arkadaşlar. Evet, sarımızı da şişirdim. Kim başlıyor ilk önce İsra? Kimin gözünü kapatalım?
Benim.
Senin gözünü mü kapatalım?
Evet, evet.
Arkadaşlar ilk önce İsra'nın gözünü kapayacağım. Evet. Şöyle kapatıyorum. Bir dakika bekle. Dur birazcık gel anneciğim bana doğru. Yaklaş. Göremedim çünkü gözünü bağlayamadım. Şöyle bağlıyoruz arkadaşlar. Evet. Görüyor musun İsra Ülküç?
Evet, şuradan görüyorum.
Bakın arkadaşlar, gördüğünü bile söylüyor. Evet, şimdi arkadaşlar alıyorum balonu ve İsra'nın eline veriyorum. Hangisinin olduğunu o bilecek. Al bakalım hangi renk?
Kırmızı.
Arkadaşlar nasıl oluyor da biliyor, anlamıyorum yani gerçekten. Tamam, senin balonunu bu şekilde buraya bırakalım. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Şimdi ben bilmeye çalışacağım. Bakalım bana hangi renk balon verecek.
Arkadaşlar en sevdiğim şeyi unuttum.
Bakalım. Evet. Evet. Şimdi bağladım. Evet arkadaşlar, bağladım. Bekliyorum. Balonumu bekliyorum arkadaşlar. Evet. Nerede balonum?
Ben sarı diyorum arkadaşlar.
Hayır, bilemedi.
Bakayım. Ya olamaz arkadaşlar. Turuncuymuş gerçekten ya.
Ama bu benim değil.
Tamam, bunu buraya, bilemeyenleri ben buraya. Tamam mı? Onları patlatacağız arkadaşlar sonra. İsra kendi kazandıklarını ne yapacak bilmiyorum artık. Hadi bakalım. Kapatıyorum. Bu sefer bilemez inşallah arkadaşlar. İnşallah bilemez bu sefer. Bakalım. Görüyor mu bakalım? Görüyor musun?
Hayır.
Hı, görme sakın. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar veriyorum balonu. Hangi renk?
Derdime bile verdim.
Hangi renk?
Sarı.
Ya arkadaşlar görüyor mu bu? Bilmiyorum ama sarıyı da aldı arkadaşlar. Bu sefer ben kapatıyorum. Bu sefer onunkini çok iyi kapatacağım arkadaşlar. Bir yerden görüyor olmalı. Yoksa tahmin etmesi çok zor. Gerçekten bakalım, görmüyorum diyor ama ben şimdi kapatıyorum arkadaşlar.
Görmüyorum.
Galiba benim hiç balonum yok bu arada arkadaşlar. Daha hiç kazanamadım. Bakalım. Şimdi evet, bekliyorum. Hani balonum nerede?
Elinde.
Kırmızı.
Hayır, sarı.
Ya arkadaşlar sarı diyecektim ama gerçekten ya. Of, hiç bilemedim arkadaşlar. Onun iki tane balonu var. Benim henüz hiç balonum yok. Gel bakalım. Çok sıkı bağlayacağım gözlerini şimdi. Gel bakalım. Bu sefer gerçekten çok sıkı bağlıyorum arkadaşlar. Ya artık bilemesin. Bir tanecik de olsa benim balonum olsun istiyorum arkadaşlar. Öf, patlatmaya bile onun iki tane balonu olacak. Benim sadece hiç yok. Yani hiç yok. Evet, veriyorum. Al bakalım. Yukarıda tut, göreme. Aşağıdan görüyorsa diye arkadaşlar yukarıda tutturuyorum balonu.
Mor. <laughs>
Arkadaşlar bu çocuk büyülü gibi. Gerçekten hepsini biliyor. Nasıl biliyor anlamıyorum yani. Gerçekten görünmüyor arkadaşlar yani. Ben bağlıyorum. Kendi bağlasa hadi neyse diyeceğim ama ben bağlıyorum onun gözünde. Yani görme ihtimali hiç yok ya. Allah Allah. Tamam, ver bakalım bir tane bana balon. Ver bakalım. Şimdi bilebilecek miyim? Bu ne? Bu kırmızı. Patlayan kırmızı tabii ki de arkadaşlar. Bu olmaz tabii ki de. Beni kandırmaya çalıştı.
Patlatayım mı?
Hayır, ver balon. Hadi oyunumuz devam ediyor daha. Bekliyorum. Ver bakalım.
Arkadaşlar. Ya arkadaşlar, en sevdiğim rengi var.
Mor o zaman.
Hayır.
Ya ama ya beni kandırdı arkadaşlar. En sevdiği renk gerçekten mor. Ama bana mavi verip de beni kandırdı arkadaşlar.
Hayır anne, en sevdiğim renk de mavi.
Zaten öyle mi? Arkadaşlar mor kaldı. Zaten onun gözünü kapatsam bilebileceği için moru da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunda 0-1 balon bende ve İsra Öykü'nün de 3 tane balonu var. Kırmızı, sarı, Ve mor arkadaşlar. Yani bu durumda yenilgiye uğrayan ben oldum arkadaşlar. O yüzden buradan
Bunları da alalım.
Evet arkadaşlar, artık onları da birazdan pat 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 patlatırız arkadaşlar. Yani o yüzden ben bu videodan çekiliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Vedayı size İsra Öykü yapsın. <laughs> Görüşürüz demeyi ihmal etme.